Evet arkadaşlar, ben Bora. Sesim abartı kötü geliyor olabilir. Çünkü mikrofonum hala bozuk. Ve Pokemon Fire Red serisine başlıyorum. Ve başladık. Buraları geçeceğim. Şu gitsin. Buraları geçelim. Çok gereksiz çünkü. Oyunun nasıl bir şey olduğunu anlatıyor. Şimdi ismimiz Sweet olsun. Yani kanalın ismi. Buraları geçiyoruz. Sallama bir şey olsun işte. Bununla bir kere savaşacağız zaten. Çok gereksiz bölümler. Esasında oyunu yani yürürken hızlandırabiliyorum ama yani bu video olduğu için hızlandırmayacağım. Ve yanlar karanlık gözüküyorsa umursamayın. Bende de öyle gözüküyor. Şu anda gözükmüyor mesela. Hız basınca böyle bak. Şimdi buraları da geçelim. Çok hızlı gidiyoruz. Boşluk tuşuna basınca. Buraları da böyle yapalım. Hızlı. Boşuna zaman yani gitmesin. Bu zaten daha tanıtım gibi bir şey olacak. Daha yani öyle savaşa falan girmeyeceğim. İkinci bölümü de bugün yükleyeceğim. Ben Charmander'ı seçeceğim. Of ya, ismini değiştirme tuşuna bastım. Çok gıcık. Char D. R'yi bulamadım. Tamam. Şimdi burada Bulbasaur'u seç. Squirtle'ı seçti ya. Ben gidiyorum. Ama tabii ki Savaş başlıyor. Her video 10 dakika olacak ama yani ben çok fazla video yükleyeceğim artık. Ve bundan sonra pek Bandicam'de çekmeyeceğim. Fraps'la çekeceğim. O yüzden 20 dakikalık videolarda çekebileceğim. Şuraları geçelim. Şimdi Scratch. Keşke şu yani bu saçma yerleri geçseydim de ondan sonra videoyu başlasaydım. Olsun, başladık. Yani. Yenileceksin Squirtle. Boşuna uğraşma. Level atladım. Level 6 oldum tabii ki. Ben yanlış Pokemon seçtim. Bu ezik falan diyor. Biz de dışarı çıkalım. Birazcık savaşalım. Böyle hızlandırabiliyorum. Konuşmalara geçeceğim. Yani en baştakileri, önemli şeyleri geçmeyeceğim. Route 1. İşte bir Pokemon gitti. Pidgey. Level 3. Ben döverim bunu ya. Döverim yani. Öyle böyle değil, döverim. Bir de yazılar yani saldırırken falan Scratch falan çok yavaş oluyor. Charmander falan yazıyor altta. Çok yavaş yazıyor. O yüzden bazen hızlandırıyorum oraları. Burada sadece tall grass'larda Pokemon çıkıyor. Yani şu an üzerinden geçtiğim ot ve çıktı. Ta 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 ta. Ezik. Güçsüz. İlk Pokemon'lardan. Yendim bile yani. Level 7 oldum. 16'da evrimleşecek. Charmeleon olacak. Havalı havalı söylüyoruz yani Charmeleon'u. Evrimleşecek işte. Şuradan bir Pokemon'umuzun canını dolduralım.
Bu arada tuşa basma sesi falan geliyorsa söyleyin yani. Öyle abanmayın tuşa. Yorumlara yazın. Pokemon bize 5 tane şey veriyor. Evet, tanıyoruz Profesör Oak'u. Pokeball verecek. Şimdi Doktor Oak'a gidiyoruz. Hızlandırayım en iyisi adamı. Ya da kasmasın. Normal normal gidelim. Sonra zaten koşma ayakkabısı veriyor. Bu kadar da savaşmak istemiyorum. Yani savaşmayı sevmediğimden değil de yani ezik şeyler çıktığı için Ember mi yapsam acaba? Ya da neyse. Scratch yapayım. Zaten az sonra tekrar Viridian City'ye döneceğim. Bu arada yani Pokemon'u falan bilmiyorsanız yorumlara yazın. Ben onu anlatayım yani Pokemon'u. Nerede? Zıpladım, harikayım. Bir keresinde bana şuradaki son çimende Pokemon çıkmıştı. Çok gıcıktım. Ve bir canım vardı. O posta kutusu. Merhaba Profesör Oak. Bu arada yani çok video yükleyeceğim ama uzun yükleniyor yani 10 dakika bile. Çünkü internetim o kadar iyi olmadığı için. Öf, yarım saat konuştum ya. Oh be. Rahatlayalım şöyle. Bu arada oyunun nasıl çalıştırıldığını söyleyeyim. İnternetten Pokemon Fire Red'i yükleyin. Sonra Whistle Boy Advance diye bir program var. Onu yükleyin. Pokemon Fire Red'e girin.
Oradan Visual Boy size soracak. İnternet üzerinden mi falan filan, kendi programlarınızdan mı seçmek istiyorsunuz diye soracak. Siz oradan kendi programlarımdan seçin. Orada Visual Boy var. Onu seçin. İki kere üzerine tıklayın. Açılacak oyun. Kolay yani bunu şey yapması. Kızmış bu arada bu. Ratatata. Ama sesim çok kötü çıkıyor yani. Baktım bu videoda kötü çıkıyor. İç mikrofon kullandığım için buna Ember vurabilirim belki. Tek atacağım. Atamadım. Bazen tek atıyorum her şeye. Tabii ki başka serilerimiz de olacak. Bu arada yani süremiz doluyor. Level 8 oldu.